Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu kendi şahsi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda hocasının hayatını kaybettiğini acı haberi duyurdu. Nihat Hatipoğlu, Muhammed Emin Saraç hocamız vuslata erdiğini teessürle duyduk. İslam'a büyük hizmetler yapmış, büyük hocalardan aldığı ilim ve edeple büyük irşatta bulunmuş hadis alimi hocamızın mekanı cennet olsun. Nur yüzlü hocamız dünya sürgününü tamamladı. Ahirette vuslat var diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Eyüp Sühteyani diyor ki, alimlerden birinin vefat haberini alınca sanki bazı uzuvlarımı kaybetmiş gibi olurum diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu yaptığı açıklamayla buradan biz de Muhammed Emin Saraç'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.